Manisa'nın Ahmetli ilçesi, Kestelli Mahallesi'nde, tarla yolunda dört gence ait ceset bulundu. Akçeşme mevkiinde, tarlasından dönen bir çiftçi, yol kenarında bir aracın yanında dört ceset görerek durumu jandarmaya bildirdi. Bunun üzerine bölgeye jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri yönlendirildi. Ekipler, olay yerinde yaptıkları incelemede, yirmi üç yaşındaki Serkan, yirmi yaşındaki Ümit Zangal ile yirmi iki yaşındaki Muharrem Zengin ve yirmi dört yaşındaki Neşet Dalgın'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Bu kişilerden üçünün av tüfeğiyle başlarından vurulduğu, hiçbirinde ateşli silah ya da kesici delici alet yarası olmadığı, söz konusu tüfeğin ise Muharrem Zengin'in babasına ait olduğu tespit edildi. Cesetler, incelemelerin ardından Turgutlu Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Bölgeye gelen, ölen kişilerin yakınları ise sinir krizi geçirdi. Olayın aydınlatılması ve cesetleri bulunan kişilerin kesin ölüm nedeninin belirlenmesine ilişkin başlatılan çalışma sürüyor.